Türkiye'nin lityumu, Türkiye'nin enerjisine hayat verecek.
Bor üretimi esnasında ortaya çıkan sıvı atıklardan lityum üretecek tesis düzenlenen törenle açıldı. Etimaden'de lityum üretim tesisi açılış töreninde konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, 3 yıldır devam eden Ar-Ge çalışmasının ardından Türkiye'nin kendisine has bir yöntemle lityum üreten bir ülke olduğunu söyledi.
Balıkesir Bigadiç, Kütahya Emet ve Eskişehir Kırka'daki bor yataklarımız belli oranlarda lityum içermektedir. Ancak geleneksel üretim metodu ekonomik olmadığı için bugüne kadar bor atıklarındaki lityumu değerlendirmek mümkün olmadı. Eti Maden'deki arkadaşlarımız bu durumu tersine çevirmek için tam 3 yıldır yoğun bir Ar-Ge faaliyeti yürüttü. Ve hamdolsun Türkiye bugün artık kendisine has bir yöntemle atıklardaki bor ve lityumu ayrıştırarak lityum karbonat ve satılabilir bor ürünlerini kendi teknolojisi ve kendi insan kaynağıyla üreten bir ülke oldu.
Tesisin tam kapasite devreye girdiğinde Türkiye'nin lityum ihtiyacının yarısının karşılanacağını belirten Bakan Dönmez, yıllık 20 milyon dolara denk gelen lityum ithalatının da önüne geçmiş olacağız dedi.
Eskişehir Kırka'da hayata geçen pilot tesisimiz ilk etapta yıllık 10 tonluk üretim yapacak. Tesisimiz tam kapasite devreye girdiğinde yıllık 600 tonluk bir üretimle inşallah Türkiye'nin lityum ihtiyacının yarısını buradan karşılayacağız. Böylece yıllık 20 milyon dolara denk gelen lityum ithalatının da önüne geçmiş olacağız. Başta yerli otomobilimiz TOGG olmak üzere mobil cihazlar, tabletler, bilgisayarlar gibi akıllı teknolojilerde yerli lityumun kullanılmasıyla ileri teknolojilerde yerlilik oranının artmasına önemli bir katkı sağlayacağız. Tesisimizde ayrıca lityum karbonat üretiminin yanı sıra yan ürün olarak boraks dehidrat üretimi de yapacağız. Böylece Eti Maden dünyada lider olduğu bor ürünleri üretiminde de kapasite artışına gitmiş olacak.
Bakan Dönmez, lityum üretim tesisini doğaya saygılı, geri dönüşüm odaklı ve sürdürülebilir üretim anlayışıyla hayata geçirdiklerini söyledi.
Lityum üretim tesisimizi doğaya saygılı, geri dönüşüm odaklı ve sürdürülebilir üretim anlayışıyla hayata geçirdik. Mevcut stok sahasında bulunan atıklar lityum üretmek için değerlendirilecek ve böylece yeni atık depolama alanlarına duyulan ihtiyacımız da azalacak. Tesisimizde yılda yaklaşık 440 bin metreküp sıvı atık işleyeceğiz ve bu atığın %90'ını da geri kazanmış olacağız. Atık depolama maliyetinin azalmasıyla yılda 1 milyon 300 bin dolarlık depolama maliyetinden de tasarruf sağlamış olacağız.